Sevgili izleyiciler, Medikal'in bu bölümünde çocuklarda öksürüğü konuşacağız. Çocuklarda öksürüğe yol açan hastalıkları ve bu hastalıklarda öksürük tiplerini ele alacağız ve tedaviyi ayrıntılarıyla konuşacağız. Marmara Üniversitesi Tıp Fakültesi Çocuk Göğüs Hastalıkları Bilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Fazilet Karakoç. Hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum, hoş bulduk.
Mevsim itibariyle çoğu çocuk zaten öksürüyor. Üst solunum yolu enfeksiyonları, alt solunum yolu enfeksiyonları derken siz hekimler açısından aslında öksürük herkes gribe, soğuk algınlığına bağlıyor. Başka neden kaynaklanabilir bir çocuktaki öksürük?
Şimdi herhalde öncelikle şunu söylemek lazım. Bir de normal öksürük diye bir şey var. Yani hiçbir üst solunum yolu enfeksiyonu olmayan son bir ayda hiçbir şikayet geçirmemiş bir çocuk bile bir günde 4-10 kereye kadar öksürebilir. Ama öksürüğün en önemli nedeninin soğuk algınlıkları, üst solunum yolu enfeksiyonları olduğunu söylemek gerekir herhalde. Bir çocuk yılda özellikle hayatın ilk 6 yılında 5-8 kereye kadar hasta olabilir. Ve nasıl insanlar birbirine benzemiyor, mikroplar da birbirine benzemiyor. Biz genellikle deriz ki bir enfeksiyon işte 1 ila hafta ile 10 gün içerisinde geçer. Ama bazı enfeksiyon etkenleriyle bir aya kadar uzayabilir. %10 kadar hastada 3-4 haftaya kadar öksürük uzayabilir.
Peki öksürüğe neden olan başka hangi hastalıklar var?
Şimdi birçok hastalık aslında öksürüğe neden olabilir. En basiti öncelikle üst solunum yolu enfeksiyonları dedik ama bunun dışında eğer 4 haftadan daha uzun bir öksürük söz konusuysa başta astım olmak üzere, tüberküloz olmak üzere de altta yatan çok daha önemli bir takım hastalıklar, kistik fibrozis gibi ya da doğuştan gelen bir takım hastalıklar söz konusu olabilir. Yani öksürük dediğinizde bizim aslında oldukça uzun bir listemiz var. Tabii ailelerin de endişelenmemesi lazım. Yani her öksürükte bütün bu önemli hastalıklar altta olacak diye bir şey yok.
Öksürüğün tipine göre hastalığın neden kaynaklandığını anlamak mümkün mü? Size aile çocuğunu getirdiğinde ve çocuk sizin yanınızda öksürdüğünde birkaç kere biraz anlayabiliyor musunuz?
Hı hı. Hı hı, hı. Şimdi tabii öksürüğün niteliği ve zamanlaması çok güzel bir soru oldu. Bazen ben hastalarım eğer uzaktalarsa telefona öksürtün bile diyorum. <laughs> Bu hani komik oluyor bazen ama şimdi eğer öksürüğün zamanlaması önemli, niteliği önemli, ne kadar uzun sürdüğü çok çok önemli. Eğer 4 haftadan daha uzun sürüyorsa, öksürük dolu dolu balgamlı bir öksürükse, beraberinde göğsünde hırıltı, nefes darlığı var ya da bazen ağızdan kan gelmesi gibi bir takım olaylar oluyorsa bu altta yatan önemli bir hastalığın göstergesi olabilir. Genellikle kuru kriz şeklinde öksürükler astımlı hastalarda daha çok gördüğümüz öksürük tipleri. Ama öksürük çok yoğun, balgamlıysa, beraberinde ateş, zayıflama gibi bulgular eşlik ediyorsa, 2-3 haftadan uzun sürüyorsa mesela tüberküloz mutlaka göz önünde bulundurduğumuz bir durum.
Alarm sinyali öksürükler var mı? Yani normalin dışında o çocuğun acilen vakit kaybettirmeden bir doktora götürmesi gereken.
Tabii, tabii. Şimdi çocuklarla uğraştığımız için mesela aniden başlayan çok yoğun bir öksürük, beraberinde morarmanın eşlik ettiği, nefes alamadığı, hani aileyi endişelendiren bir durum söz konusuysa mesela mutlaka bir akciğerlerine, nefes borularına yabancı bir cisim kaçtı mı acaba diye ailenin aklına gelmesi ve hemen bir hekime başvurması gerekir. Çünkü bu çocuklarda ani başlayan öksürük önemli bir bulgusudur bunun. %50 kadar hastada hiçbir hikaye olmayabilir. Yani çocuk elinde bir şeyle oynarken ya da yerken aniden boğazına kaçmış olabilir ve hayati bir tehlike bile söz konusu olabilir. Özellikle öksürük 4 haftadan uzun sürüyor, balgam, ağızdan kan gelmesi, nefes darlığı eşlik ediyor, titremeli bir ateşle birlikte ise göğüs ağrısı eşlik ediyorsa zatürreye altta yatan bir alt solunum yolu enfeksiyonu olabilir. Karın ağrısı önemli bir bulgu mesela. Bazen çocuklar sadece ateş ve karın ağrısı ile geliyorlar. Karın ağrısı bir zatürrenin ilk bulgusu olabiliyor çocuklarda.
Şimdi soğuk algınlığı ve gripal durumlar en çok çocuklarda öksürüğe yol açan hastalıklardır dediniz.
Hı hı. Evet.
Şimdi soğuk algınlığıyla grip de karışıyor.
Hı hı.
Aralarında ne fark var?
Şimdi 200'den fazla mikrop var aslında bizi hasta etmeye hazır etrafta bekleyen. Tabii bunların hepsinin saptanması mümkün değil hastalıklar sırasında. Buna gerek de yok. Bunların hepsine karşı aşı da yok. Buna da gerek yok aslında. Çünkü biz özellikle çocuklarımız doğduktan sonra bu enfeksiyonlarla hasta oluyorlar, burunları akıyor, ateşleri çıkıyor, öksürüyorlar ve bağışıklık sistemleri bu şekilde gelişiyor aslında. Ama bazı mikroplar var ki biz bu mikropları çok sevmiyoruz. Neden? Bunlar çok güçlü mikroplar. Değil küçük çocukları, hani kocaman kocaman adamları bile hastaneye yatırtacak, işte aylarca öksürtecek, alt solunum yolu enfeksiyonları ya da işte sinüzitler, orta kulak iltihapları gibi komplikasyonlara sebep oluyor bu mikroplar. O nedenle bu mikroplar önemli. Bunlardan bir tanesi de influenza dediğimiz gripe yol açan mikrop. Bu iki enfeksiyonun birbirinden ayırt edilmesi önemli. Eğer bu bir basit bir soğuk algınlığı ise genellikle hapşırık, hafif ateş, tek tük öksürük olabilir. Ama eğer gripse hani başını kaldıramaz çocuk, çok halsizdir, yüksek ateşi vardır. Genellikle yoğun bir öksürük, baş ağrısı gibi semptomlara eşlik eder.
Gripten <clears throat> korunmada grip aşısı çocuklara ne ölçüde öneriliyor?
Hı hı.
Bu konuda görüşleriniz nelerdir? Grip aşısının bir de zamanı var mıdır?
Hı hı. Şimdi grip tabii ki sezon çok çok önemli. Çünkü ne zaman salgınların görüldüğüyle alakalı. Genellikle Ekim ile Ocak ayları arasında en çok grip vakalarını görüyoruz. Şimdi ülkemizde Aralık, Ocak aylarında en yoğun hastalara rastlıyoruz. Bu yüzden de aşı olur olmaz da hemen bağışıklık olmuyor tabii. 3-4 hafta gerekiyor vücudun bağışıklık sisteminin aşıya cevap verebilmesi için. Bu yüzden de sezon başlamadan önce mümkünse aşı çıkar çıkmaz ki bu genellikle Ağustos sonu Eylül ayı başında çıkıyor. Özellikle risk grubunda olan kişilerin mutlaka aşılanması gerekiyor. Kimlerdir bunlar? Altta yatan bir akciğer ya da kalp hastalığı varsa, Çocuğun önemli bir astım gibi bir hastalığı varsa o zaman bu influenza dediğimiz mikrobun yol açtığı grip enfeksiyonu gerçekten hastaneye yatışlarına, hatta hayatı tehdit edecek problemlere neden olabilir. Risk grubundaki kişilerin mutlaka aşılanması gerekiyor.
Aileler çocuk biraz öksürmeye başladığında ya da soğuk algınlığı, grip geçirmeye başladığında hafif ateşi de çıksa hemen antibiyotik veriyorlar.
<clears throat> Hı hı. Evet. Evet, evet. Evde vardı bir antibiyotik. Başladık hemen diyorlar.
Hemen başlıyorlar ya da komşusu söylüyor.
Evet, evet. Evet.
Bu doğru değil diyorsunuz siz de uzmanlar.
Evet, evet. Hı hı.
Ne olur böyle bilinçsizce kullanılan antibiyotikler çocukların bedeninde ne tür yan etkilere neden olabilirler?
Hı hı. Hı hı.
Bir de antibiyotiğe karşı daha önemli bir şey olunca da direnç mi gelişir?
Tabii, tabii. Şimdi demin de söylediğim gibi 200'den fazla mikrop, virüsler bu enfeksiyonlara yol açıyor. Bunlar virüs. Bu şu demek, farklı bir mikrop tipi ve bunların aslında antibiyotiklerden etkilenmiyorlar. Yani siz bir virüse antibiyotik verdiğinizde bunun hiçbir etkinliği yok. Ama bu nedenle hani çocuk hasta olur olmaz hemen antibiyotik başlanmasını önermiyoruz. Ama bazen virüsler solunum sisteminde öyle uygun bir ortam hazırlıyorlar ki günler içerisinde başka mikroplar eklenebiliyor, üzerine ekleniyor ve o zaman orta kulak iltihabı, sinüzit gibi problemler ortaya çıkıyor. O zaman antibiyotik eklememiz gerekiyor. Yani bir çocuğun basit bir soğuk algınlığı başladıktan 3-4 gün sonra hala ateşi var, burnu yeşil yeşil akıyor, kulağı ağrıyorsa ya da bir zatürreden şüpheleniyorsa tabii ki antibiyotik kullanması lazım. Ama bunun dışında gerekli gereksiz her enfeksiyonda, her ateşte, her burun akıntısında hemen antibiyotik verince sizin de söylediğiniz gibi bu etraftaki birçok mikrop bu antibiyotiklere karşı direnç kazanıyor. Yani bunlara gerçekten ihtiyacımız olduğunda, kullanmamız gerektiğinde o zaman antibiyotikler işe yaramaz noktasına geliyor. Ve her ilacın hani gereksiz yere en basit ateş düşürücülerin bile çocuklara verilmemesi gerekiyor. Çünkü bunlar vücuttaki bir takım yararlı bakterilerin bağırsakta dengesinin bozulmasına yol açıyor, ishallere, kusmalara yol açabiliyor. Gereksiz ve yüksek dozda kullanıldığında karaciğerle ilgili bir takım problemler olabilir. O yüzden gereksiz antibiyotik başlanmasını önermiyoruz.
Sık tekrarlayan griplerin zatürreye dönüşme riski var mıdır?
Hı hı. Şimdi bu da yine ailelerin çok merak ettiği bir şey. Bu çocuk çok sık hastalanıyor, işte bağışıklığını güçlendirecek bir şeyler verebilir miyiz acaba diye. Bir kere hani normali bilmek lazım. Özellikle bir çocuk yuvaya gidiyorsa ya da ufak bir çocuk evde abisi ablası varsa bir yılda 5-6 kereye kadar, 8 kereye kadar hatta üst solunum yolu enfeksiyonu geçirebilir. Ama çocuğun eğer bağışıklık sistemiyle ilgili bir problemi ya da altta yatan başka bir hastalığı varsa eğer, o zaman bu alt solunum yolu enfeksiyonuna dönüşme riski tabii ki her zaman var. Alt solunum yolu enfeksiyonu da hani aileler çok endişeleniyorlar mesela bir çocuk zatürreye geçirdiğinde. Ama bu da şöyle, herkes zatürreye geçirebilir. Bir kere zatürre geçirmenin çok çok önemli bir problem değil. Hani bir kere sinüzit geçirmekten çok önemli bir farkı yok ya da orta kulak iltihabı geçirmekten.
Ama bir çocuğun zatürresi eğer iyileşmiyorsa ya da tekrarlıyorsa işte o zaman altta yatabilecek önemli hastalıkların mutlaka araştırılması gerekiyor.
Zatürre aşısı var bir de.
Hı hı.
Zatürre aşısı hangi çocuklara öneriliyor?
Hı hı. Şimdi zatürre aşısı pneumokok dediğimiz bir mikrobun yol açtığı bir aşı. Bu sadece zatürreye değil, başka sinüzit gibi, orta kulak iltihabı gibi ya da bütün vücudun kanda iltihabın olması gibi çok önemli hayatı tehdit eden olaylara yol açabiliyor. Çok şanslıyız ki artık zatürre aşısı rutin aşı programına alındı. Eskiden sadece hani gerek bazı ailelere ya da risk grubundaki çocuklara yapılıyordu. Şimdi artık tüm çocuklar doğduktan sonra 2. 4. 6. ve 18. aylarda zaten zatürre aşısını oluyorlar. Bu da çok önemli ve çok iyi bir gelişme.
Şimdi astımın da bir yerde zaman zaman bazı çocuklarda öksürükle de belirti verebildiğini söylediniz.
<clears throat> Evet. Hı hı.
Bu nasıl ayrımsanabilir?
Hı hı.
Yani hep bu çocuk çok soğuk algınlığı geçiriyor, çok öksürüyor denen çocuklarda astım tanısının geç konulduğu da oluyor mu?
Hı hı. Evet. Şimdi tabii astım dünyada ve Türkiye'de çocukların en sık rastlanan hastalığı. Bu çocuklar genellikle üst solunum yolu enfeksiyonlarını takiben yoğun öksürük, hırıltı ve nefes darlığıyla doktora gidiyorlar.
Hı hı.
Ama bazen aileler hani sadece öksürüyor diye çocuğu getirdiğinde çocuğun çok belirgin hırıltısı ve nefes darlığı olduğunu fark ediyoruz. Bu ikisini hekim olmayan bir hani ailenin, annenin, babanın ayırt etmesi çok kolay olmayabilir. Ama yoğun, balgamlı, bazen boğuk boğuk, bazen havlar tarzda bir öksürüğün olması ve bunun normalden işte 3-5 gün bir haftadan daha uzun sürmesi ya da en önemli bulgu aslında mesela çocuk hiç hasta değil, hiçbir şey yok ama koşuyor, öksürüyor ya da gece öksürüyor. Bunlar çok önemli bulgular.
Peki bazı ilaçlar da öksürüğe neden olabilir mi? Yan etki olarak verdiğiniz başka hastalıkların tedavisi için çocuk diyelim bir ilaç kullanıyor.
Hı hı, hı hı, hı. Hı hı, hı hı.
Yan etki olarak tanımlamayan öksürük çıkıyor mu?
Çocuklarda bu çok sık rastlanan bir şey değil.
Evet.
Erişkinlerde kullanılan bazı tansiyon ilaçları var. Bunlar gerçekten öksürüğe neden oluyorlar.
Evet.
O yüzden erişkin doktoru arkadaşlarımız buna çok dikkat ediyorlar. Bazı ilaçları sorguluyorlar ama çocuklarda çok böyle ilaçlar yok.
Gelelim astıma. Şimdi astımdan kaynaklanan öksürükler de var.
Hı hı. Evet.
Bu öksürüklerin belli bir özelliği var mı astımdan kaynaklanan?
Eğer çocuk astımı nedeniyle öksürüyorsa en çok sorduğumuz sorulardan biri şu: koşunca öksürüyor mu? Çünkü koşunca yeterince nemlenmeden ve ısınmadan alt solunum yollarına inen hava bronşlarda obstrüksiyona, daralmaya yol açtığı için çocuk öksürüyor. Geceleri sabaha doğru olan öksürük, egzersizle ortaya çıkan öksürük ya da basit bir üst solunum yolu enfeksiyonunu takiben çok uzun süren, boğuk, bazen kriz şeklinde olan öksürük astım açısından bizi uyaran bulgulardan biri.
Peki bir çocukta astım varsa, astım hastalığında tedaviyi nasıl yapıyorsunuz?
Hı hı. Hı hı.
Astım çocukla birlikte, erişkinliğe birlikte ve yaşlılık dönemine kadar olabilecek bir kronik hastalık mıdır? Yoksa çocukluk çağında astımı tedavi edip yok etmek mümkün olabiliyor mu?
Şimdi tabii anneler bunu çok merak ediyorlar. Çünkü 0 ila 6 yaşta hani sokağa çıkıp 100 çocuk alsak bunların 50-60 tanesinde üst solunum yolu enfeksiyonlarını takiben tekrarlayan öksürük, hırıltı, nefes darlığı gibi astım benzeri bulgular var.
Evet. Hı hı.
Bu bebekleri, bu çocukları erişkin döneme kadar takip eden bize de çok değerli bilgiler veren çalışmalar var. Bunlar gösteriyor ki bize bu çocukların çok önemli bir kısmı büyümekle birlikte bu hastalığı üzerinden atıyor. Özellikle de annede babada astım yoksa, çocuk çok alerjik değil ise büyümekle birlikte çocukların çok önemli bir kısmı iyileşiyor. Etkin tedavi çok çok önemli. Bunun için uluslararası tedavi rehberleri var. Çok sayıda güzel, yeterli ilaçlar var bunları kullanmak için. İlaçların önemli bir kısmı da direkt nefes yollarına verilen ilaçlar.
Peki neye dikkat etmesi gerekiyor ailelere? Şimdi çocukta düzenli ilaç kullanmak, özellikle de okul çağındaki bir çocukta zor bir şey.
Hı hı. Hı hı. Hı
Annenin de yanında olmayabilir çocuk.
hı.
Böyle bir durumda çocukların da mı eğitimi hastalıklarıyla ilgili ön plana çıkıyor?
Astım gibi kronik hastalıkların tedavisinde, bu astım da olmak zorunda değil, her bizim erişkinler için de öyle, çocuklar için de öyle. Uzun süreli tedavilere uyum çok çok önemli bir problem. Çünkü genellikle şöyle oluyor, bu ilacı her gün düzenli kullanmanız gerekiyor dediğimizde sadece şikayeti olduğunda kullanıp şikayetleri kesildiğinde ilacı kesme eğiliminde oluyor aileler. Ama böyle olunca çocuğun şikayetlerinin ne kadar sık ve şiddetli olduğuna bağlı. Bir çocuk yılda bir kere atak geçiriyorsa evet sadece lüzum halinde ilaç kullanabilir. Ama bir sezonda 2'den 3'ten daha fazla atak dediğimiz öksürükler, hırıltılar, nefes darlıkları oluyor ise, günlük aktivitesini etkileyen sorunlar varsa mutlaka düzenli koruyucu tedavilerini kullanması lazım. Burada çocuk belli bir yaşa gelince ona sorumluluk vermek, var olan şikayetlerini saptadığında neler yapması gerektiğini öğretmek çok çok önemli.
Peki biraz da reflüye geleceğim.
Hı hı.
Hani sizin gerçi uzmanlığınız değil ama siz de bir çocuk doktorusunuz.
Hı hı. Hı hı.
Siz daha çok göğüs hastalıklarıyla ilgileniyorsunuz.
Hı hı.
Bir çocukta reflü tespit ettiyseniz tedavisine yaklaşım nasıl oluyor?
Hı hı. Hı hı.
Çünkü çocuklarda da reflünün görünmesi herhalde çok rastlanan bir durum değil.
Evet. Şimdi aslında çocuklarda belli bir yaşa kadar reflü, fizyolojik reflü dediğimiz bir reflü var. Yani çocuklarda reflü olabiliyor. Yemekler yedikten sonra yukarıya bir miktar kaçabiliyor. Ama bazı çocuklarda bu reflü patolojik reflü dediğimiz noktaya dönüşüyor. Bu da bazen beslenme sorunlarıyla, işte karın ağrısı, mide bulantısı gibi bulgularla ortaya çıkıyor. Ama bazen bu çocukların %50'sinde hiçbir gastrointestinal dediğimiz mideyle, beslenmeyle ilgili bir sorun olmuyor ve tek bulgu öksürük, hırıltı, düzelmeyen solunum yolu problemleri olabiliyor. O yüzden genellikle göğüs hastalıkları doktorlarının yaklaşımı şudur: solunum tekrarlayan ya da tedaviye iyi yanıt vermeyen solunum problemleri olan çocuklarda işler yolunda gitmiyorsa bizim tedavilerimize rağmen eşlik eden bir reflü var mı diye önce aileyi sorgularız. Bu onların sonucunda bazı reflü ile ilgili testler yapılır ve bazı tedaviler planlanabilir.
Şimdi artık medikalin de sonuna doğru sizle ilgili bölümün geliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ekran başında bizi izleyen annelere, babalara Çocuklarının sağlığı için neler önereceksiniz?
Hı hı. Hı hı.
Sadece öksürük açısından sormuyorum.
Hı hı.
Beslenmelerinden genel vücut sağlıklarına kadar, özellikle de içinde bulunduğumuz kış ayları olduğu için ne gibi önerilerde bulunmak istersiniz?
Hı hı. Hı hı. Şimdi öncelikle çocuğun normal bir düzenli bir hayata sahip olması önemli herhalde. Belli saatte kalkması, mutlaka mesela kahvaltısını etmesi çok çok önemli. Biz kalsiyum ve D vitamini açısından çok iyi beslenen bir toplum değiliz. O yüzden süt, yumurta gibi kalsiyum içeren, D vitamini içeren besinlerin alınması önemli. Çünkü bunların eksiklikleri tekrarlayan solunum yolu enfeksiyonlarına da yol açıyor. Bunun dışında hani beslenme, katkı gıdaları, katkı maddesi içeren gıdalardan olabildiğince uzak kalmak, enfeksiyonların yoğun olduğu aylarda el yıkama gibi çok basit önlemler, bunlar bizi enfeksiyonlardan koruyabilir. Çünkü çocuklar çok fazla etrafa dokunup sonra da ellerini, yüzlerine dokunup, ağızlarına dokunup enfeksiyonları birbirlerine bulaştırabilirler. Onun dışında da basit üst solunum yolu enfeksiyonları tabii ki olacak. Ama çok yüksek ateş, titremeli ateş, göğüs ağrısı, nefes darlığı, 4 haftadan uzun süren öksürük varsa da en kısa zamanda da bir hekime başvurun.
Ben çok teşekkür ediyorum Sayın Profesör Doktor Fazilet Karakoç, Medikal'e katıldınız.
Ben teşekkür ediyorum.
Ailelere de çocuklarda öksürük konusunda önemli bilgiler verdiniz, uyarılarda bulundunuz.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, Medikal devam ediyor. Kısa bir aradan sonra tekrar birbirinden önemli konularla bir arada olacağız.
Medikal'in ünlülerle sağlık sohbetleri köşesinde bu hafta iki önemli konuk ağırlıyoruz. Geçtiğimiz yıl bir bebek dünyaya getiren tiyatro sanatçısı Bihter Özdemir Dinçer'le hamilelik, doğum, annelik ve bebek bakımı üzerine. Arkasından 80'ler dizisinde Rukiye'yi canlandıran tiyatro sanatçısı Özlem Türkad'la sağlık dolu bir sohbet. Az sonra Medikal'de.